Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Bundan önceki programlarda pek beğenmediğim programlardı ama bugün biraz daha derli toplu sevdiğim programlardan biri olmuş. Kocaeli'ne de yavaş yavaş ısınmaya çalışıyorum kendi adıma. Çok ters geliyordu. Umarım bugün iyi bir program geçiririz Kocaeli için. Önereceğim safkanlar var, şartları aktaracağım gene sizlere. Birinci koşu handikap 16, handikap 2. 4 nolu safkan Zikron. Bu şartlı ve kısa vadelerden, yani yukarı üst gruptan gelen bir safkan. Uygun kilo Kadir'le kazanmaya çok yakın olmuş, şarta uyan uygun handikaplı safkan. Kazanmasını bekliyorum kendi adıma 4 nolu safkanın. Eksik koşar ise ya da pisti yadırgar ise Bursa'da koşuyordu. 2 Kampo, 6 Sailorman, bunlardan biri devreye girer. Düşüncem bu yönde. Tlos geçen yarış çok önerdim, kilo ağır. 3 nolu safkan da gene kısmen de olsa şarta uyan bir safkandır. Bunlar hepsi eksik koşarsa iyi yerlerde bitirir. 3 nolu safkan ikili de kalma ihtimali var. Tabi 5 biraz daha geri planda çıktı son yarışından dolayı. İkinci koşu şartlı 4. 2 nolu safkan. Bu da pist yadırgamaz ise çok rahat bir yarış kazanması gerekir ki zannetmiyorum. Grubun en kaliteli atı 4 ve 3. Maiden atları, dişi atlar. 1-1 kaldı. O da Urfa'dan getiriliyor. Hani biri de çok kolay geçebilecek düzeyde. 2 nolu Kurteli atı tek olur, kazanır, kazanması gerekir. Yani başka bir şeyler olursa ancak diyeyim, yani bu atlara geçilecek bir at görünümünde değil. Rahat bir yarış ya da tutarak dediğimiz, tabir ettiğimiz tutarak bir yarış kazanması gerekiyor. Aprantimiz var, onun da işaretini yapayım. Bir girecektir arkasına. Diğer atlar maiden atlar arkadaşlar. Altılı başlangıcı 3. koşu. Handikap 17, handikap 2. Orta mesafeli handikap yarışta geçen yarış biraz geri planda tuttuğum sürpriz yapan Dumanoğlu kazanmıştı. Aynı şartı aynı aşağı yukarı kilolarda 59,5'ta kazandı. O yarıştan gelen 1, 2, 3, 4 tane safkan var. Şimdi yarışı tekrar bu yarışa kaydederlerse ki ediyorlar haliyle 3 Dumanoğlu gibi atlar eksik koşu çıkartırlar. Birinci sebebi aldığı handikap puanı arkadaşlar bu atların. 3, 4 ve 5 para kazandılar, handikap arttırdılar. 62, 64, 66'lar diğer grubu geçen atlardı. Handikap puanı arttığı için buradan birincilik çıkartmayabilirler.
Yani kayba gider dediğimiz bilinçli tabii daha çok para kazanmak için bu yolu tercih edebilirler. En büyük sebebi kazandıklarında tekrar bu handikap 17'yi kendilerini daha üst grupta ya da şartlılar grubunda bulurlar ki orada daha iyi atlarla mücadele etmek zorunda kalırlar. Tabela yapamaz hale geliyorlar. O yüzden tabelada bekliyorum 3, 4, 5'i 1 ve 2 yerinde değiller. Yarışın şartından 1 ve 2, bir de ara var, çim daha iyi koşuyor. Tabi gelmez demem, handikap 17'de olmaz olmaz. O yüzden ayırdım ama kendi düşünceme göre 1 ve 2'den de eksik koşu beklediğim için aşağıda 4 tane at kaldı. Birinci liğe gidecek, yarışı kazanacak dediğim safkan. İkincilik değil, hedefimiz birinci olanı bulmak. Bu şartta da kilo veren safkanlar, bunlar önemli. Bunlar ön plana çıkarlar. Grupta en yüksek kiloyu veren safkanlar 8 ve 9 nolu safkanlar. Ki bunlar handikap düşüren safkanlardı. İdeal handikaplarına, koşu kazanacak handikaplara geldiler. 50, 51, 54 handikaplar. Bunlardan birinin yarışı kazanmasını bekliyorum. 9 Ganyanlı gelir, 8 Ganyanlı gelir. AGF'lerine bakmayın. İlk ayaktır, kuponlarınızda bulunsun derim. 7 Kutlu Şahım geçen yarışta önerdim. Bu da bu yarışta kendine iyi yerde yer arayacaktır. Kazanabilir durumda, şarta uyar durumda koşuyor. Üçünden de eksik koşu gelirse Çarık Ağası Altınoğlu Safkan'ın geçildiği rakipleri yukarıda kalınca bu kez 53,5 kilosu ile hala şanslı koşar duruma geldiğini, kazanabileceğini söyleyebilirim. Dumanoğlu'na geçirmişti. Bu sefer tam tersi olur. 6 birinci, 3 ikinci olur. Örneğin. O yüzden bu dörtlü önemli. Bunlardan birinin ben kazanmasını bekliyorum. Ganyanlı atlar 9-8. Favorim, yani yarışın gerçek favorisi 6, 7 plase durumunda. Yani Ganyanlı at beklediğim için de 9 ve 8'i de göz ardı edemedim. Güzel de sürpriz olur bu atlardan biri kazanırsa. O yüzden 9'u direkt olarak favori çıkarttım. 9, 8, 6 ve 7 nolu safkanlar. Birlikte düşünmekte de fayda var. Diğer atların yazımını size bırakırım. 5, 4, 3, diğer atlar dediğim 1, 2. Bunlardan varsa tuttuğunuz, beğendiğiniz yazabilirsiniz. Ama genel anlamda bu şartta, bu yarışta beklentim anlattığım şekilde olması gerekir.
Dördüncü koşu Maiden arkadaşlar. Bu Maiden'larda diğerinde direkt AGF'si var. Burası biraz sıkıntılı. İki tane yüksek AGF çıkacaklardır. 5 koçum, 6 nolu Safkan, Kaysbert. Kazanmaları da normal sonuç olur. Burada at aradım. Pek bulamadım. Bir tane at önereceğim ki sürpriz yapacak gelecek. O da 11 nolu Günerhan. Bu tip maiden yarışlarda sürprizlere alıştık, biliyoruz zaten. Kayba giden atların çok olduğunu ki Günerhan iki yarışını diğer aprantisiyle start alarak devam ettiriyor. Beşinciliği ve dördüncülüğü. Çocuğa talimatı vermişler. Üzerindeki çocuğa. Çocuk tutuyor atı. Yani ya 1200 koşuyu 1000 metre atı tutuyor mecbur. Atın durumu iyi. Kafaya alırsa tempo atı, gördüğüm bu. Kafaya alırsa çıkar bitirir. İki yarışta da kazanır da gördüm atı. Mecburiyetten tabelada tutabilmek için atı uğraşmış durmuş. Atla uğraşıyor. Yarışla <laughs> birincilikle alakası yok. Giderlerse 11'den sürpriz gelir. Ganyanlı gelir. O yüzden yeriniz varsa ilave edin 11'i. Normali 5 koçumun üçüncülüğü aralardan derelerden sıyrıldı geldi. Kazanabileceği bir grup. Çok rahat kazanabileceği bir grup. Giderlerse, bakın bu tabiri kullanmak zorundayım. Birinciliğe giderlerse koçumun da kazanması çok doğal bir sonuç. Diğer atta Kaysbert dördüncülüğü bu gruba yeterli. Maiden kalmayacak bir safkan gördüm. 6. Bunlar birbirlerine rakip olacaklar. Bunlardan biri kazanır düşüncesindeyim. 11'i sürpriz olarak görebildiğim için biraz daha ön plana çıkardım. Gerçek favorim 5. Rakip 6-11 arkadaşlar. Favori, plase, sürpriz şeklinde önereceğim safkanlar. Olmaz olmaz maiden yarıştır. Hepsi birden kaçar. Çok yapılıyor. 10 gibi, 8 gibi acaba dediğim safkanlar var. Ki diğer atlardan da varsa sizin böyle jokeyini, orijinini beğendiğiniz ilave edebilirsiniz. Yazmak isteyen arkadaşlara öneririm. 5. koşu şartlı 3 mücadele 5 yukarı Araplarda. Bu grup içerisinde dörtlükler olmaz. Yaş almış atlar biraz daha avantajlı koşar. Grupta yaşlı atlar 7 nolu 8 yaşında Şerife abla ki grubun en yaşlı atı Toros Dağı 5 favorim 3 nolu Sonoğul. Son yarışında beraberler 5 ve 3. Bu yarışa kaydolurken değişikliğe uğradılar. Sonoğul aprantiyi aldı üzerine. Jokeyini kaybetti. Toros Dağı da şimdi jokey aldı. Kaysbertlerin jokeyini aldı. Tam hali kilo aldı ama şartlarda kilo o kadar etken olmaz. Handikap yarış değil. Toros Dağı 5 tonu safkan direkt favori çıkıyor. Ben kazanmasını bekliyorum.
Geçildiği safkanda 3 Sonoğul, bir tane rakip o. Yani ikisinin dışına çıkmasını da beklemiyorum. 5 eksik koşar ise 3 yerine geçer. Normalde yarış 5'in olur arkadaşlar. İhmal etmeyin derim. 6 son yarışı ikincilik ama istediğim grupta değil. 6 buranın bende sürprizi çıkıyor. Diğer atlardan handikap atları da var. Birin dışındaki atlar handikap atları. Diğer atlardan olmaz olmaz. Hani bu şartlı 3'te korkarım çünkü şartlı 3'te. Sarraf Şaf dahil, bakın en düşük handikaplı at dahil. Tuttuğunuz gördüğünüz varsa yazabilirsiniz. Şart 3 5'i de 3'ü de eksik koşturabilir. Şartlı 3 olmasından dolayı. Ancak ben 5 yukarı olduğu için 5 ve 3 yeterli görmekteyim. Yaşlı safkanları ve performanslarından dolayı ki iyi atlar, üst grup atları bunlar gruba göre. Bunlardan biri kazanır. Yani diğer senaryoda da yani ganyanlı at hedefleyen arkadaşlara diğer gruptan 8 dahil olmaz olmaz tuttuğunuz gördüğünüz varsa ilave edebilirsiniz. Ancak az atla geçecek yeterli gördüğüm bu 5 ve 3'ü az atla geçecek arkadaşlara yeterli söyleyebilirim. Tek oynayacak arkadaşlara da 5'i Toros Dağı'nı tek olarak öneririm. 6. koşu tekrar şartlı 4 dişi. Burada da 1 nolu safkan. Bunlar da kısa vade 6'dan geliyor. Grubun 3'ten sonra en kaliteli atı şeklinde kaldı bende. Bir yarışını kazanmasını bekliyorum. Tek olmasını bekliyorum. Ahmet Çelik'in 55 uygun kilosuyla start aldığı Commanded biraz daha 1'e göre tabi zayıf kalıyor. Çok zayıf. Birin eksik koşması halinde devreye girer. Yeterli görmekteyim. Birinin kazanması normal. Normalde de birin kazanması tek olması gerekir böyle şartlı yarışlarda. Son yarışı ikincilik olmasa yanına mutlaka at öneririm ki onlardan başında da zaten 5 gelecektir. Diğer atlar yarışın şartlı 4 olması. Handikap atları var içeride. Magic Rock biraz daha üst grup atı ama yani diğer atların yazımını size bırakacağım. 2, 4, 3 gibi atların yazımını size bırakacağım. At yarışı sonuçta. Ancak bu 1 ve 5'in dışına çıkması normal değil bence. Ve birinde kazanması gerekiyor. Tek olarak da düşünebilirsiniz. 7. koşu 6 Saluki. Ahmet Çelik'in kazanacağı yarış burası. Hani atla ilgili bir sıkıntı yok ise Saluki burayı rahat kazanması gerekir. Grubun en kaliteli atı Ahmet Çelik çok önceki sene çok yapıyordu bu AGF'lerle. Oynuyordu. Umarım öyle bir şey yapmaz. Tek olur, kazanması gerekir. Saluki'nin geçtiği 7 nolu safkan var kısa vade 8'de. 5 eksik koşarsa 7 yerine geçer.
Diğer atlar bu iki atın altında zayıf kalıyorlar. Bunların çok eksik koşmasına bağlı olarak diğerleri anca devreye girebilir. Ya da çok ekstra bir performans göstermeleri gerekir. Diğer atlar tekinci mesela. Yani olmuyor ama. 8. ve son koşu Maiden arkadaşlar burası da. Burada da direkt atlar var. Hani dışına zor çıkar ama gene de Maiden yarıştır. Korkarım çıkar. 7-3-1 arasında bir yarışta Ahmet Çelik'in 7'si Yiğit Soylu çok ön planda. Kazancı yüksek. Yarışları, dereceleri yeterli. Baba mevcut. Çıkması gerekir. Diğerleri dönüyor şu an. Meydanında dolaşıyorlar. Birisi Kaysbert, Can Hıraş. Yazılır grubun en kaliteli atı. Diğeri 3 Nefesimsin. O da kalite handikap puanıyla iyi atlar. Ama çıkmıyorlar meydandan. Öyle hani iyi olmakla yetmiyor ya da derece yetmiyor. Hadi çıkalım demeleri gerekiyor at sahiplerinin. İşte 7 eksik koşar ise bu kazancından sonra Ahmet Çelik'le 1 ve 3 devreye girer. Diğer atlar tercih sebebi arkadaşlar. Buranın sürpriz atı 8 Amira olur. Bu da start çıkışını geciktirdi son yarışında ki jokeyini değiştirdiler. Amira da 8 nolu safkanda bu yarışın dişi safkanı sürpriz yaparak deneyecekler diyeyim. Olmaz olmaz çünkü çok at yazan arkadaşlara 8'i öneririm. 4, 5 gibi atlar tamamen tercih sebebi. Yani bu üçlünün dışına çıkmaması gerekir. Son ayak teki olarak da 7 nolu safkanın Ahmet Çelik'le kazanması gerekir. Çiftesi var Ahmet Çelik'in son ayak çiftesi. Umarım yanıltmaz hepimizi diyeyim. Kocaeli bu kadardı. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.